Öldün ha! Bana bir şey bırakmadan nasıl ölürsün? Diril ulan diril! Bana ne kaldığını söyle, söyle!
Bir bok kalmadı.
Bu sefer işi tamam, gebermiş.
Şimdi ne yapacağız? Bütün ümidimiz amcanın mirasındaydı. Kaldık mı beş parasız?
Merak etme hanım, her şeyin bir çaresi vardır. Dükkanı ve apartmanları bir sahte evrakla üzerimize geçireceğiz. Amcanın yeğeni geldiği zaman hava alır. <laughs> Beni dinleyin, Hasan emmi öldü, dükkan benim oldu. Mahalleliye haber salın, borcu olan getirsin. Borcunu vermeyenin donunu icra ile alırım.
Alırız.
Bu hacıdan mahallenin çekiciği var.
Hacı şimdi kıçımıza kazığın budaklısını sokar.
Ne hacısı be, hacca gitmeden kendini hacı dedirten ineğin biri bu.
Aha.
Rahmetli Hasan amcanın böyle akrabası olsun hayret!
Allah büyüktür! Hacıya bir bela sarkıtır yukarıdan.
Sidi oğlan da. Hasan amcanın yeğeni Şakir gelirse başımıza dert olur.
Sen meraklanma, onun bir çaresine bakacağız. Bu malları kimseye kaptırmam. Sen benim gözüme baksana. Kafanı buğa takma, ben kiraları toplamaya gideyim, ay başını sektirmeyelim. Sen de şu yumurtaları yerine koy.
Kafam oldukça kıyak. Bir baktım bizim Mustafa jilet köşeyi dönmüş geliyor. Daldım aralarına, bir ona, bir ötekine, bir ona, bir ötekine. İki de kafa tamam bu iş.
Sabri baba, seninki kiraya asılmaya geliyor.
Hı?
Hazırladın mı?
Hı? İsterse hazırlamasın, hacı bu. Vermezse adamın dübüründen kıl bile yolar. Ne inektir o, şu gelişe bak be!
Ha işte,
Ayın biri oldu Sabri Bey, kirayı ver. Tabii bu ay iki yüz elli fazla vereceğim.
Nasıl olur efendi bey? Rahmetli Hasan Efendi ile öyle anlaşmıştık. Veremem.
Veremezsen çık git. Aksi halde eşyalarınla beraber kendini sokakta bulun.
Allah cezanı versin, değil mi?
Verecek Sabri Bey! Hem de tepeden inme verecek, anladım.
Ay akşamdan ışıktır, yaylalar, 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 yaylalar.
Limonlar, sulu sulu limonlar, yatak limonları bunlar.
Malları buradan kaldır Şükrü.
Niye?
Benim apartmanın önüne tezgah kurmuşsun da ondan. Ya kaldır ya da yüz lira yer parası ver.
İyi ama burası sokak.
Sokak mokak anlamam, benim binanın önü kapanıyor, hadi yallah, hadi.
Pekala, kaldırıyoruz, kaldırıyoruz. Ah ulan ah! Yakındır başına gelecek bela.
Dünyanın en harika televizyonunu yapmak üzereyim. Kapı açık, gir. Kapama, kapama! Bir sarsıntı bir senelik çalışmamı mahveder. Sütçü müsün?
Yeni ev sahibinim evlat, kirayı almaya geldim.
Ee, Hasan Efendi ne oldu?
Sizlere ömür.
Olabilir, demek pili bitti. Kira orada, çekmecenin üstünde.
Gelecek aydan sonra beş yüz kağıt fazla vereceğim.
Şu vericiyi de bir bağlasam... Bok alırsın bir daha zammı! Berbat etti bütün çalışmamı. Ah!
Hmm. Ne var?
Ee, kira üç aylık birikmiş. Malum rahmetli Hasan Efendi ölünce iş bana düştü. Üç aylık borcunuz var.
O üç aylık kira Hasan Efendi ile öldü. Tamam mı canım? Bu ayınkine gelince benimki burada yok. Gelince veririz.
Ya gelmezse? Bakkala da iki bin lira veresiye borcunuz birikti.
Fuat gelince verir dedik ya hayatım.
Yani Fuat ters adam, beni ona bulaştırma Sevda Hanım.
Olur canım, ben ondan alır sana veririm, tamam mı? Güle güle!
Ee, ama...
Evet yolcular, on dakika ihtiyaç molası.